Herkese selamlar. Bugün hepimizin hayatına bir şekilde dokunan çok ama çok önemli bir konuyu konuşacağız: Çin. Peki nasıl oldu da bu dev ülke adeta bir gecede dünyanın fabrikasına dönüştü? Gelin bu inanılmaz hikayenin derinliklerine birlikte inelim. Şöyle bir anlığına düşünmenizi istiyorum. Bugün biri size Çin dese aklınıza ilk ne gelir? Eminim hepimizin zihninde canlanan resimler 3 aşağı 5 yukarı aynıdır ve muhtemelen ilk sırada bu var. Evet, kesinlikle bu. Aklınıza gelebilecek her şeyin inanılmaz derecede ucuz versiyonları.
Ve tabii ki bu ürünleri gece gündüz demeden durmaksızın üreten, göz alabildiğine uzanan o devasa fabrikalar.
Son olarak da elimize aldığımız neredeyse her ürünün arkasında gördüğümüz o meşhur yazı Made in China. Artık bir klasik oldu, değil mi? İşte hikaye tam da burada ilginçleşiyor. Çünkü bizim bildiğimiz, tanıdığımız bu ekonomik dev aslında tarih sahnesinde çok ama çok yeni bir oyuncu. Tarihin büyük bir kısmına baktığımızda Çin aslında zengin bir ülke değildi. Hatta tam tersi kalabalık, oldukça yoksul ve dünyaya kapılarını tamamen kapatmış bir yerdi.
Yani binlerce yıl boyunca Çin'in ekonomik profili bundan ibaretti. Tamam, ipek gibi, porselen gibi, kağıt gibi harika icatları vardı, ona şüphe yok. Ama kritik nokta şu, bunların hiçbiri endüstriyel değildi. Yani bir seri üretim, bir fabrika mantığı kesinlikle yoktu.
Şu zaman çizelgesine bakınca her şey daha da netleşiyor. Bakın, Avrupa sanayi devrimiyle dünyaya açılıp bambaşka bir seviyeye geçerken Çin kendi içine kapanıyor ve yarışta fena halde geride kalıyor. Sonra 1949'da komünist devrimle birlikte her şey ama her şey devletin kontrolüne geçiyor. Ve bu durum 1978'e kadar da böyle devam ediyor.
O dönemdeki ana fikir şuydu: herkes eşit olacak. Ve bir anlamda oldular da. Herkes neredeyse eşit derecede yoksuldu. Ekonomi bir türlü büyümüyor, sistem adeta kendi kendini boğuyordu. Ve sonra takvimler 1978'i gösterdiğinde her şeyi değiştirecek o an geldi. Sadece tek bir cümle Çin'in rotasını 180 derece değiştirmeye yetti. İşte o tarihi cümle bu. O dönemin lideri Deng Xiaoping'in ağzından çıkan bu sözler o güne kadar adeta bir tabu olan bir şeyi serbest bıraktı. Zenginleşme arzusunu. İşte bu Çin'in o meşhur ekonomik mucizesinin başlangıç düdüğüydü.
Peki ne yaptılar? Biliyor musunuz? Komünizmi tamamen çöpe atmadılar. Ortaya çok acayip hibrit bir model çıktı. Siyasi olarak Komünist Parti'nin demir yumruğu aynen devam ediyordu ama ekonomik alanda adeta bir vahşi kapitalizme kapılar açıldı. Yani devletin sıkı kontrolüyle serbest piyasa bir araya geldi. Düşünsenize ne kadar ilginç bir karışım.
Bu yepyeni sistemle beraber Çin'in hedefi artık çok netti. Dünyanın üretim atölyesi, yani fabrikası olmak. Ve bunun için de akıllarında son derece basit ama bir o kadar da etkili bir planları vardı.
Vizyon tam olarak buydu. Bırakın Apple, Nike, Sony gibi dev markalar tasarımlarını yapsın, biz onlar için en ucuza, en hızlı şekilde üretimi yaparız. Bu basit görünen fikir küresel ekonominin kurallarını sonsuza dek yeniden yazacaktı.
İşte size o meşhur başarının dört maddelik tarifi. Milyonlarca ucuz işçi, sendikaların olmadığı bir çalışma ortamı, çevre konusunda esnek kurallar ve hepsinin arkasında duran koskoca bir devlet. Şimdi siz düşünün, bu teklifi hangi batılı şirket hayır diyebilirdi ki? Sonuç ne oldu? Fabrikalar Çin'e adeta sel gibi aktı ve ülke bir ihracat patlaması yaşadı.
Tabii bu çılgın büyümenin tüm dünya için sonuçları oldu. Peki bu yeni kurulan oyunda kazananlar kimlerdi, kaybedenler kimlerdi?
Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Elbette Çinli sanayiciler ve devletle arası iyi olan elitler muazzam servetler kazandılar. Ama pastadan en büyük dilimlerden birini de batılı markaların kendisi kaptı. E neden mi? Çünkü üretim maliyetleri yerle bir oldu ve kar marjları adeta uzaya fırladı. Yani madalyonun her zaman iki yüzü vardı. Bizler, yani dünyanın dört bir yanındaki tüketiciler çok daha ucuz ürünlere sahip olduk. Hatta bu durum küresel enflasyonu bile düşürdü. Bu işin kazanç kısmı, ama bu madalyonun bir de diğer yüzü var. Bunun bedelini batıdaki sanayi sektörleri ve o fabrikalarda çalışan milyonlarca işçi ödedi. Fabrikalar bir bir kapandı, işler Çin'e kaydı. Ama tabii ki dünyanın fabrikası olma modeli sonsuza dek süremezdi. Bugün geldiğimiz noktada Çin artık o eski bildiğimiz Çin değil ve yepyeni, çok daha zorlu bir sınavın eşiğinde duruyor.
Artık diyorlar ki biz sadece üretici değiliz, biz artık mucit olacağız. Hedefler gerçekten çok büyük. Teknoloji devrimine liderlik etmek, yapay zekada bir numara olmak, dünyadaki elektrikli araç piyasasını domine etmek ve belki de en önemlisi, en kritik teknoloji olan o gelişmiş mikroçipleri üretmek.
Yalnız bu devasa hedeflerin önünde de bir o kadar büyük engeller var. Bir kere o meşhur ucuz iş gücü avantajı artık tarih oldu. Nüfusları çok hızlı bir şekilde yaşlanıyor, bu da çalışan insan sayısının azalması demek. Üstüne bir de hem devletin hem de özel şirketlerin borçları rekor seviyelere ulaşmış durumda. Aslında Çin'in bu bütün ekonomik hikayesi bize çok temel bir şey gösteriyor. Zenginlik ne saf ideolojilerden ne de içi boş sloganlardan geliyor. Zenginlik doğru zamanda dünyanın gidişatına uygun doğru sistemi kurduğunuz zaman geliyor.
Ve son olarak akıllarda kalan o can alıcı soru. Evet, Çin gerçekten de inanılmaz bir başarı hikayesi yazdı, buna şüphe yok. Ama bu kadar hızlı, bu kadar baş döndürücü bir büyümenin her zaman ağır bir bedeli olur. Ve görünen o ki Çin şimdi o faturayı ödemeye başlıyor.